Hata yaptım diyerek mi sıyrılıyorsun işin içinden? Kızımdan uzak duracaksın. Sen onun sevgisini hak etmiyorsun. Bize yaptıklarını bağışlamayacağım. Görmeyecek Sahra'yı.
Ama bu...
Ben kızımı görmeden beş yıl yaşadım.
Orhun haklı. Bu kadar saf bir sevgiyi hak etmiyorum.
Ben artık bu kadar yalanı taşıyamıyorum. Sen benim için sadece bir hayal kırıklığısın.
Sahra'dan uzak durmasını söylemiştim.
Lütfen sakin olmaya çalış. Yanlış bir karar almadan önce...
Ortada yanlış bir karar yok. Sahra'dan uzak duracak.
Sahra koşma! Sahra!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.